Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Ağustos ayı tabak fallarınızı yapıyorum Başak Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Bireysel danışmanlık için WhatsApp'tan bana, benimle bana ulaşabilirsiniz. Sesimden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, telefon numaram sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında da telefon numaram var arkadaşlar. Evet, Başak Burcu şöyle bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Ya burada bakın deve kuşunuz var. Ve buradan bir yeri gözlüyor. Biri sizi gözlüyor <laughs> arkadaşlar, biri sizi izliyor ya da siz birini gözlüyor, izliyorsunuz, bakıyorsunuz. Ee, deve kuşu maddi konudan da bir rahatlamanın, bir ferahlığının da olacağını gösterirken e, burada da bir but şeklini almış böyle bir. Yani burada e, arkadaşlar bakın S harfi var, S harfi var. Ee, yine burada bakın bir S harfi var. S, Ş fark etmez alın arkadaşlar. Ee, daha sevgiden yana olabilir, daha e, sevgi dolu, şefkat dolu olabilirsiniz. S harfi bir insanla tanışabilirsiniz gibi de gözükebilir. S olan bir yere gidebilirsiniz gibi gündeminiz olabilir. Bakın bir kişi geliyor size ama çok e, uzun boylu bir esnek bir insan. Biraz da böyle uyumlu, esnek, yani e, istediğiniz şekilde e, girebilir. Yani istediğiniz şekilde sokabileceğiniz e, kıvama girmiş bir kıvamınıza girecek bir insan gözüküyor arkadaşlar. Hayır, sizin için çekirdek gibi bir şey yani diyelim, hani yani öyle yani dişimi çekirdeği gibi bir şey yani düşünün. Ee, yine burada baktığımda hayatınızda size doğru gelen varken bakın burada da bir gizemli bir insan var, böyle hani kilisede de şey olur ya, öyle bir insan başında. Ya böyle farklı bir yere gidebilirsiniz. Farklı bir kültürün içinde bulunabilirsiniz. Ondan sonra çağrılabilirsiniz gibi bir gündeminiz olacak. Bu da sizin sırf yeteneklerinizden dolayı olacak. Sanki bir yeteneğiniz var ve bu yetenekten dolayı bir yerden çağrılıyorsunuz gibi gözüküyor. Farklı bir kültürden ama özellikle. E, iletişim çok e, yüksek olacak. Yani iletişimle ilgili çok e, sorun yaşamak değil de iletişim çok e, fazlasıyla olabilir arkadaşlar diyebilirim. Ee, yine burada baktığımda özellikle kendinizi veya burada hani e, iletişim kuruyorum, yapıyorum, iş tekliflerine gidiyorum, maddi konuda rahatlıyorum, e, kendimi uçmaya hazır hissediyorum, rahat böyle kendi ayaklarım üzerinde duruyorum. E, fazla insan olmasın çevremde, sadece bana faydası dokunacak insan olsun, beni yoracak değil, bana huzur verecek insanlar olsun dediğiniz bir süreç yaşayabilirsiniz. Böyle düşünürsek sürekli değnekler, değnek dörtlü, değnek üçlü hayatınızda, yani değnek dörtlü biliyorsunuz bir kutlamayı, bir mutluluğu gösterirken değnek üçlüsü de E, siz aile içinde veya hmm, yapmak istediğiniz bir şeyi tamamıyla yapmışsınız. Yani elinizden ne geliyorsa yapmışsınız ve e, ya karşıdan ya da artık o zamana bırakmışsınız. Hani e, o an ben hani elimden geleni bırak, yaptım, takdir ilahiye bıraktım gibi bir durum olacak. Bir birleşme, kavuşma aşktan yana olabilir arkadaşlar. Bu size çok mutlu edebilir. Kendinizi güçlü, güçlü hissedebilirsiniz. Kafanızdaki karışıklığın gideceğini gösteriyor ilişki konusunda da, aile konusunda da gösteriyor. Yeni bir fırsatı yakalayabilirsiniz. Belki de kaçan bir fırsatın peşinden de bakabilirsiniz de gözüküyor oradan arkadaşlar öyle. Her iki şekilde alın kendiniz için arkadaşlar diyebilirim. Ee, yine büyük bir haberi bek söyler, büyük bir kısmeti, büyük bir teklifi size söyler. Yani ve siz belki zamanda bu teklifi kaçırıp peşinden bakan baktınız. Belki bu teklif tekrardan size gelebilir gibi. Aslında burada e, güzelliklerin de olacağını söyleyebilirim. Aile ve çocuklarınızla ilgili çok gündeminiz olacak. İletişimle ilgili çok gündeminiz olacak. Bir şeyleri öğrenmekle, merak edip bir şeyleri öğrenmekle çok gündeminiz olabilir. Çoğu böyle farklı kültürlerden tanışmakta, insanlarla iç içe olmakta fazlasıyla gündeminizde olacak Başak Burcu. Evet, sevgiden yana, aşktan yana S harfi çok böyle S harfi bir insanla e, yani karşılaşabilir, görüşebilir. Ne bileyim bir şekilde bir iletişim gibi böyle bir ailede veya böyle bir e, S harfi kendiniz de olabilirsiniz. Gündeminin kendi e, hane içinde bir gündemin olacak. Birinci hafta ayrıca kartlarımı da arkadaşlar tanıtayım. Bakın böyle haçlı bir kartım. Büyülü kehanet kartlarımla bakıyorum. İkinci hafta, üçüncü hafta ve dördüncü hafta arkadaşlar. İkinci kartlarımı da göstereyim size arkadaşlar. Kuantum kehanet kartları. İki tane kehanet kartı seçmişim. Özellikle e, Ağustos ayında. Evet, bir kartımız buraya attı kendini. Atan bir kartımız oldu. Birinci haftamız, ikinci haftamız ve üçüncü haftamız. Bir bakalım. Başak Burcu birinci hafta. Dağ kartı geldi. Kuvvet. Güce kuvvete geliyorsunuz. Aa, çok güçleniyorsunuz. Yani bir şeyi başaracaksınız. Bir şeyin bir, bir yani e, ve önünüzde bir engel vardı, onu yıkacaksınız, aşacaksınız. Çok büyük bir kuvvete geliyorsunuz dedi. E, sizi çok kuvvetlendiren bir iş teklifi olabilir, e, bir işi başarmak olabilir, bir çok büyük bir kuvvet var burada ve büyük başarı elde edeceksiniz bu kuvvetten dolayı. Büyük bir başarı elde edeceksiniz ve şölen, kutlama yapacaksınız. Olaylar o kadar güzel bir şekilde e, gelişecek ki siz bile e, kendinizi bir kutlamanın içinde bulabilirsiniz. İkinci hafta Gaia, beslenme arkadaşlar. Burada yani e, biraz yemenize içmenize dikkat edebilirsiniz. Veya neyle besleniyorsunuz? Özellikle bunlara dikkat edebilirsiniz. Beslenmenize özellikle. Ee, sebze yiyebilirsiniz gibi gözüküyor. Genellikle yeşil olduğu için söylüyorum. Çok fazla. Ee, veya ruhunuzu neyle besliyorsunuz? Tamam, bedeninizi yiyerek bir şey, hani yiyeceklerle besleniyorsunuz. Peki ruhunuzu neyle besliyorsunuz? E, bu da önemli. Tabii ruhumuzu da beslemedikten sonra yani e, e, hani canımız hiçbir şey istemez. Ne kadar bedenini beslesen bile e, sadece boş kilo alırsın ama ruhun da beslenirse, her ikisi de aynı şekilde alırsa sende bir canlılık e, olur. E, hayattan zevk alırsın e, ondan sonra. Burada e, özellikle ruhunu da besle diyor. Yani bedenini besliyorsun ama ruhunu da besle. Ruhun burada belki de bir ilişki istiyor. Belki duygularına iyi gelecek bir durum. Bu da diyor ki hak etmek. Yani sen bunu hak ettin diyor. Sen bunu hak ettin. Gerçek değerinin farkına var diyor. Sen bunu çoktan hak ettin diyor. Ve artık bunun farkına var diyor. Birinci, belki pardon ikinci hafta bunun bir farkına varacaksın. Peki üçüncü hafta bakalım arkadaşlar. Tek kart mı geldi? Aa bakın iki kart. Çocukluk, masumiyet. Yani burada çocuklarınızla ilgili gündeminiz olur. Kendi çocukluk anılarınızla ilgili olabilir. Ee, o çocuk masumiyetinde hayata bakabilirsiniz daha sevgi dolu gözlerle. Bu da sizi seremoni, yani niyaz. İşte efendim bir şeyleri yapıyorsunuz, hissetmek istiyorsunuz. Orada anlamak istiyorsunuz. Yani çocuklarınızla ilgili bir konu gündeminizde üçüncü hafta çok fazla olacak. Kendi çocukluklarınızla, kendi çocukluk arkadaşlarınızla olabilir. Ve bunu gerçekten istiyorsun. Yani niyaz ediyorsun buna veya bir çocuğum olsun istiyorsun buna kavuşmak. Veya bir torunum olsun istiyorsun, her neyse. Bunu niyazi ediyorsun, yani bir ritüel yapıyorsun.
Ee, yani diyor ki burada bakın aslında bağlılık bırakmak, yani eğer bazı şeyler istediğiniz şekilde olmuyorsa yani bırakın bunu diyor, zorlamayın diyor burada da. Yani çok zorlamanın da bir anlamı yok diyor. Kendinizi fazlasıyla zorlamayın. Evet, isteyin ama kendinizi de illa bu konu hakkında çok aşırı bir e, bağlılık derecesine e, getirmeyin. Evet. Böyle bir durum var sizin için arkadaşlar. Evet. Çocuklarınızla ilgili bir konu olabilir. Özellikle bırakamadığınız, yani bırakın biraz diyor. Yani belki de onları bırakın biraz kendi haline de olabilir. Evet. Burada mağara çıktı, sığınak. Yani burada hani kendi güvenli alanımız, kendimizi güvende hissetmemiz, kendimizi güvene içine almamız ya da bir ev, bir yuva ile ilgili bir gündeminiz, evle ilgili bir gündeminiz olabilir. Taşınmayla veya ne bileyim ev almayla kendinizi sığınak yapmak, ev almak gibi bir gündeminiz olabilir arkadaşlar. Böyle bir şey. Ama burada dikkat et diyor bak. Gizli meditasyon. Yani burada bir şeyleri gizli tut, gizli yap diyor. Evet, çelişkili niyetler. Aslında burada niyetinde net ol. Ev mi istiyorsun? Çocuk mu istiyorsun? Sevgili mi? Bak, çocuk mu istiyorsun? Ee, sevgili mi istiyorsun? Niyetinde net ol. Ee, ve bu niyetini gizli tut diyor burada. Evet, evle ilgili bir yuvayla ilgili bir durum varsa almak veya aldığınızda biraz bu konularla gizli yap diyor. Gizli tut veya bol bol tek bir çelişkide kalma. Gerçekten hangisini istiyorsan ona odaklan ve o niyetine ve olmaz olduysa da o niyetini bir süre diyor ve olana kadar gizli tut diyor. İyice netlik olana kadar. Evet, vallahi açılımınız böyleydi arkadaşlar. Bir iş de olabilir. Yani sığınmak, yani bir işte, yani iş yeri açarsınız. Hani bir şeyi istiyorsunuz ve bunun hangi net olarak bir şeye karar ver ve bu olana kadar da biraz gizli tut diyor.
Son haftada sizin için böyle bir e, kartlarımız ve harika harika çıktı bence. Almanız gereken, hatta arkadaşlar biliyorsunuz ki Ağustos ayı Aslan Burcu'nun yirmisine kadar, yirmisinden sonra Başak Burcu'na geçiyor ve Aslan Burcu'nun gezegeni Güneş olduğu için burada özellikle Güneş nedir? Kaynaklarımız, enerjimiz. E sizin de burcunuza geçtiği zaman da Merkür gezegeniniz, Merkür'de düşünceler, iletişim, öğrenme e, diye düşünüyorum arkadaşlar burada. E, ayrıyeten e, dördüncü evimiz miydi? E, Aslan hangisine geliyor? E, kaçıncıya geliyor arkadaşlar? beş. beş bizim neydi çocuklar? altı Başak. altı ne? Sağlık. Evimize de geliyor. O yüzden beş çocuklar, sağlık. Ve ne istiyorsan sağlıklı bir şekilde niyetine odaklan olacak ve size çocuklarla ilgili bir gündeminiz var burada gördüğüm kadarıyla. Evet. Ve sen bunu hak ettin diyor. Özellikle kendini besle. Yani ruhun sade yiyeceklerini, yiyecek yiyorsun, bedenini besliyorsun ama ruhunu besle diyor. Sen bunu çoktan hak ettin diyor. Vallahi öyle söyledi, ben bilmem, Rabbim bilir. Alın kabul edin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ayrıyeten arkadaşlar, e, bol ne istiyorsanız sevgi dolu günler sizi beklesin diyelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.